Merhaba mucize insan, nasılsın? Umarım iyisindir ve harika bir gün geçiriyorsundur. Bugün seninle birlikte kıtlık inançlarının kökenine inip, onları fark edip bolluk bilincine doğru bir dönüşüm yolculuğuna çıkıyoruz. Ama öncelikle bir niyet cümlesi verelim isterim. İçinden kıtlık inançlarımı fark etmeye, onları sevgiyle dönüştürmeye niyet ediyorum diye söyle. Hazırsan haydi başlayalım. Kıtlık inançları bilinçaltımızda yetmez, eksik, zor frekansında kayıtlı olan kalıplardır. En yaygın örnekler nelerdir derseniz, para kazanmak çok zor, asla yeterince sahip olamayacağım, para başkalarına gelir, bolluk bereket başkalarına gelir, gelir bana gelmez. Gökten kasnak yağsa benim başıma geçmez. Bunu çok sık kullanıyoruz değil mi? Hayatta hep mücadele etmek zorundayım. Bu inançlar sadece parayla değil, zaman, sevgi, sağlık ve fırsatlar alanında da aslında kendini gösterir. Haydi şimdi seninle çocukluk ve aile kayıtlarına bir bakalım. Genellikle çocukken farkında olmadan duyulan cümleler. Paramız yok, elindekini sakın harcama, zenginler şanslıdır gibi cümleler. Ve kuşaklar boyu aktarılan kıtlık enerjisi. Peki mucize insan, senin ailende para veya bollukla ilgili en çok duyduğun cümle neydi? Haydi bakalım bir hatırla. Ve bu cümle bugün senin hayatını nasıl etkiliyor? Kıtlık bilinci sürekli yetmezlik, başkalarının sahip olduklarını kıskanma, gelecek korkusu yaratırken bolluk ve varlık bilinci evrenin sürekli yenileyen akışına güven, paylaşım ve şükran duygusunu getirir. Örnek verecek olursam, aynı maaşı alan iki kişiden biri sıkıntı yaşarken bir diğeri bolluk içinde olabilir. Bakın miktar aynı, sadece bilinçle alakalı. Fark aslında burada sadece ve sadece bilinç. Şimdi aklına gelen ilk üç kıtlık inancını düşün. Örneğin para bana zor gelir ya da para çok çalışılarak kazanılır gibi. Ve bu inancın sana kimden geçtiğini hatırlamaya çalış. Annen, baban, toplum olabilir. Ve şunu sor, bu gerçekten bana ait mi yoksa bana öğretilen bir kayıt mı?
Ve şimdi bunları olumlularıyla değiştirelim. Para bana zor gelir. Para bana doğal ve kolay bir şekilde gelir şeklinde yazalım. Asla yeterince sahip olamayacağım. Hayat bana ihtiyacım olan her şeyi zamanında getiriyor. Hayatta hep mücadele etmek zorundayım. Ben yaşamla uyum içinde kolaylıkla ilerliyorum. İlerlemeye niyet ediyorum, ilerlemeyi seçiyorum da diyebilirsiniz. Ve şimdi minik bir meditasyon yapalım. Gözlerini kapat. Burnundan derin bir nefes al. Nefesini verirken sağdan ve soldan, herkesten ve her şeyden tüm dikkatini çek ve kıtlık inançlarını sembolize eden koyu bir sis hayal et. Her nefeste bu sisin bedenden çıkıp dağıldığını gör. Ve yerine altın ışık ve genişleyen bir alan gelsin. Yani altın ışıkla yıkandığını imgele. Nefesini verirken sis bedenden çıkıyor ve yerine nefes alırken altın bir ışık geliyor. Ve nefes verirken o sis dağılırken ben kıtlık inançlarını bırakıyorum. Nefes alırken altın ışık bedenine inerken ben evrenin bolluk enerjisine uyumlanıyorum. Nefes ver, sis dağılıyor, ben kıtlık inançlarını bırakıyorum. Nefes al, altın ışıkla doluyor bedenin, ben evrenin bolluk enerjisine uyumlanıyorum. Nefes ver, sis dağılıyor, ben kıtlık inançlarını bırakıyorum. Nefes al, altın ışık bedenini yıkasın ve ben evrenin bolluk enerjisine uyumlanıyorum. Ve yedi gün boyunca ve sonrasında aslında her gün, her gün en az üç şeye şükret. Ve cüzdanına küçük bir kristal veya bereket sembolü koy, sitrin taşı koyabilirsin. Ve verme ve alma dengesi, küçük bir paylaşım yapmak bu enerji akışını hızlandırır. Ve olumsuz konuştuğunu gördüğünde olumlusuyla dönüştür. Param yetmez yerine param bana ihtiyacımı karşılayacak şekilde geliyor demeyi seç.
Evet. Eğer bu sohbet hoşuna gittiyse sevdiklerinle paylaşarak enerjiyi sen de büyüt. E, unutma, bolluk enerjisi paylaştıkça çoğalır. Sen de e, sevdiklerini, e, gününü güzelleştir. Sana da misliyle bu geri dönsün. Bireysel seanslar, aile dizimi, grup çalışmaları, eğitimler için beni Instagram'da Kuantum Mucize hesabından takip edebilir ve gene Instagram'dan özelden bana ulaşabilirsin. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere. Her şey hayatında bol bol olsun.